Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. MLBB oynuyoruz bugün. Elbette ki başka bir oyun oynamıyoruz zaten. Şöyle bir kart etkinliğimize tekrardan bir giriş yapalım diye düşündüm. Şöyle normal çekilişler, zartlar, zurtlar hep bizde olan kartlar çıkıyor. Neden? Şimdi ışıltılıdan verir mi? Bizde olmayan, güzel. Yine bizde olmayan. Yine bizde olmayan. Bu garanti veriyor o zaman. Tamam, garanti <laughs> veriyormuş. Neye seviniyorsak. Kart parçala diyelim. Şurada takaslar var. Parçala diyelim. 96 tane maşallah, max diyelim. 4 tane daha aldık. 4 tane daha yeni kart çıkartacak bize demek ki. Ne oluyor? Kardeşim oyun kastı, bir şeyler oldu. Bir tane daha ver. Şş, alo. Bastım şu an ben. Bir daha bastım. Bir daha bastım. Çık geri yapalım bir. Bozuldu. Sütun çuğu çıktı. Ne alaka dayı, bir dur, sakin ol. Oho, göremedik ki. Ya internetin azizliğine uğradık. Yapacak bir şey yok. 28 tane mor kartımız olmuş. 30 olunca buradan çekiliş yapabiliyoruz. 35 olunca da buradan çekiliş yapabiliyoruz. Fakat kötü bir haberimiz var. Buradaki bütün <laughs> kostümler bende var. Bak bak bak. Hepsi var. Yapacak bir şey yok. Bizim de artık ekmeğimiz buralardan çıkacak. Aurora kostümünü aldığım zaman videoyu oturtacağım. Buradan Cecilion aldık. Bugün bir Cecilion videosu akar zaten. Bir Harit, ne bileyim bir Julian, Dairot. Dairot'u geç, boş ver kanka. Ya bir Cecilion videosu atarız yani. Kostüm gerçekten çok hoşuma gidiyor. Şimdiden bir beğeni atın arkadaşlar. Ben maça geçiyorum. Evet biraderlerim, hocalarım, tekrardan hoş geldiniz. Şöyle bir mikrofonu ayarlama seansı. İyiyim böyle kardeşim. Sanırsam iyidir. Okey, evet. Base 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 Cecilion aldık. Güzel bir Hisoka kostümüyle tekrardan oynayalım kardeşim ya. Vazgeçemiyoruz kostümden. Şu kostümü beğenen var, beğenmeyen var. Ben bir türlü anlayamadım yani şu kostümün neresini beğenmiyorsunuz. Daha ne yapsın adamlar yani. Hisoka'yı mı canlandırsınlar? Mezarından mı çıkarsınlar? O ne base atıyorsun la kardeşim la. La adamı yerim la adamı in. Aa. Aa. <laughs> Neyse, olur öyle şeyler. Nazar çıktı, nazar, aynen. Nazar çıktı, o kadar olur öyle şeyler. Onları pek de kafaya takmamak lazım arkadaşlar, biliyorsunuz. Sizler nasılsınız? Keyifler yerinde mi arkadaşlar, iyi misiniz? Videoya bir beğeni atarsanız gerçekten benim de keyfimi yerine getirebilirsiniz. Beni bırak. Beni bırak Frozi. Hop zınk. Kanka. Kanka mana yok. Vallahi mana yok.
Onu çalmam lazım. Dız. Alamadım mı? Bence son anda smite attı. Yoksa ben onu almıştım yani. Ben öyle bir hesaplama yaptım çünkü. Dız. Şöyle bir tane daha attım mı o adamın ölmesi lazım. Kanka ilk kill'i alsaydım bu ikinci kill'i de almış olacaktım. Bu adam da ölmüş olacaktı. Şu an oyuna 3-0 başlayacaktım. Olur. Olur, öyle şeyler yaşanır elbette ki. Halledeceğiz. Hepsini halledeceğiz. Hepsinin vakti var. Bu arada arkadaşlar şu gördüğünüz kostüme, muazzam kostüme şu an oyunda Hunter x Hunter etkinliğiyle ulaşabiliyorsunuz. Elmas fiyatları pahalı geliyorsa da ne yapıyorsunuz? Onsra Shop'tan elmas alıyorsunuz. Açıklamada link var. Elmas almıyorsanız bile sadece kayıt olmanız yeterli arkadaşlar. Benim referansım üzerinden, linkim üzerinden kayıt olmanız bile benim için yeterli. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Bu kadar. Gitmiyoruz, buradayız. Devam ediyoruz. Roam bilmiyorsan JG geç ben Roam. Tamam. Bu kadar arkadaşlar. Kayıt olsanız bile yeterli benim için. Elmas alırsanız da tabii ki de iyidir yani. Tedarikleri falan oradan alabilirsiniz. Uyguna gelir, ucuza gelir. Sizin için de iyi olur. Bak, bunu da ayarlayamadık kral. Olur öyle şeyler. Olur olur. Olur. İkidir failliyoruz. Farkında mısınız? İkidir. Yani bir kere Zas kaçırdık, bir kere kaplumbağa kaçırdık, kill falan kaçırıyoruz. Rezalet ötesi oynuyoruz şu an için. Şöyle ikisini bir tutup hatamızı telafi ettik mi? Tigreal'ın ulti mi gelecek? Kanka öleceksin mi? Yani zahmet olacak kral. Tik flash mı? Tig öldün kanka. Tig ölmedin kanka. Tig şimdi öldün kanka. Sen oğlum bu yeni ulti atmadın mı? Bir de ben tutayım. Zınk. Kanka ultin bitiyor mu senin? Var mı öyle bir niyeti yani? Ulti pek bitmeyi düşünmüyor da. Şöyle tutsam 1 hop 2 3'e atsam yanar. Öldü. Hadi Allah'a emanet bir midi itelim. Serisinden farmımıza devam edelim. Zas da burada. Biraz daha uzaklaştırayım da ondan sonra yok Supra turbosu gibi nefes alıyorsun demeyin. Ondan sonra bir sıkıntı problem yaşamayalım. Yok kardeşim nasıl burun <laughs> deliklerim varmış bizim Türkiye'deki havayı sen sömürüyorsun falan. Bildiğin dalga geçiyorlar ya. Böyle bir şey olabilir mi oğlum? İnsanların niye böyle özellikleriyle dalga geçiyorsunuz, öleceksin mi? Tamam kana susamış. Şuradan bir vergi alayım mı ya? Hop hop. Vergi kardeşim. Şöyle bir kader saatinde tamamlayalım. Mid farmının vergisini almayın ama midin vergisini almayın. Midin vergisini ben yerim. Tamam. Tamam, midin vergisini yerim ben. Şu adam ultiyle çıkacak. Şöyle arkaya doğru atarsam ya da şöyle tam çıkacağı zaman Vallahi 37 can kaldı. Ultiden çıktığı gibi alayım diye düşündüm. Onu da yapamadık. Bunu da yemedi. Olur. Olur. Olur kardeşim. Hepsi olur. Hepsi hallolur. Merak etme. Sıkma tatlı canını. Şöyle bir kaplumbağaya gitsek. Kat. Ah be kat. Zınk. Hop. Zınk. Hop. Buna da zınk. Mana yok. Zınklar bu kadardı. Şöyle tuttum. Zınk. Bir tane daha. Zınk. Bir tane daha. Zınk. Bu kadar. Yok, bir tane daha. Zınk. Var mı başka zınk? Şurada da var bir zınk. Şöyle tutsam hop. Zınk. Güzel. Başka? Hop. Oğlum minyona da zınk demezsin ya. Ne adamsın. Hop tuttum. Zınk. Üçüncü zınka öldün kral. Ben öldüm kral, eyvallah. Şöyle kaçıyorum. Sen buraya atacaksın. Ben buraya geleceğim. Can çalacağım ama çok vuruyorsun kral. Hop zınk. O da öldü. Ya var ya şu oyun ama benim gibi oynayan ikinci bir insan yok. Bak bak net söylüyorum. Şu oyunu benim gibi oynayan ikinci bir insan evladı daha dünyaya gelmedi ve gelmeyecek. Bak o kadar söylüyorum. Ya abi beyin fukarası gibi oynuyor şu oyunu oynayanlar. Bak ben hariç. Ben hariç. Ego tavan ya. Adam bitirmiş la oyunu. <clears throat> Nedense bugün bir keyfim yerinde. Neşem yerinde. Baksanıza oynadığım oyunun güzelliğinden, konuşma tarzımdan ama nasıl fark ediyor görüyor musun? Boş yere dememişler insanı şey öldürür, ümitsizlik öldürür diye. Bir hikaye anlatayım bununla alakalı. Bir tane adam bir su kuyusunun başında bekliyor, tamam mı? Adama diyorlar ki, yani tam hatırlayamıyorum şu an hikaye ama özet olarak şunu diyorlar. Sen burada bekle diyorlar, geleceğim diyorlar. Diyorlar diyorlar geleceğim diye bekliyor adam, bekliyor bekliyor bekliyor. Ondan sonra adam ölüyor. Ondan sonra diyor ki niye öldün diyor, geleceğim dedim ya diyor. O da diyor ki beni beklemek değil, beni ümit öldürdü diyor. Hani umutlandım ama başarılı olmadı diyor. Yani umutlandırdın ama diyor beklemek öldürdü diyor. Sıvıyorum şu an farkındayım da anladınız değil mi beni? Hikayeyi tam hatırlamıyorum yoksa <laughs> anlatacağım da vallahi hatırlamıyorum. Merak ettim şu an nasıldı acaba hikaye? Beni beklemek öldürdü diyor. Hala bir şeyler zorluyorum şansımı ya. Hop yanar. Yanar 3 kill. Yanar 3 kill. Yanıyor. Yanamıyor. Yanamıyor 3 kill. Şurada Zask benim bekliyor. Kara gümrük <laughs> yanıyor. La tahmin ettim. Birisini gördüm orada onda.
Kesene kostüm derdik ya. Neyse Argus artık. Layla basic kostüm atarız. Yanar. 6400 güzel farm. Gökkıran siteğimiz de güzel. Sicilian oynuyorsanız ben şu an Gökkıran'ı birazcık fantazi açısından çıktım. Normalde çıkmanız pek de mantıklı değil. Fakat siz de benim gibi fantazi arıyorsanız, artık oyun oynamaktan sıkıldıysanız, ya ben muazzam bir oyuncuyum, ne alsam oynarım diyorsanız gidin İlhamlı Sicilian oynayın kardeşim. O kadar da yapmayın yani. Ama güzel bir bağış gelirse İlhamlı Sicilian yanar. Adam atar buraya kardeşim 100 euro. Oyna lan der İlhamlı Sicilian. Oynarız kardeşim, yaparız diye. AD Johnson yaptırmış kişiler var yani. İstek hero'lar yazabilirsiniz. Sadece yazarsınız. Ben yine <laughs> istediğimi oynarım. Durun la geliyorum la durun. Midi ittim. Lan geliyor adam burada. Aha oğlum felaket vuruyor meş. Kanka yattığın gibi aşağı. Ultiyle keseceğim seni. Şöyle size de vurayım birazcık. Aa, aa, aman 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 aman. Öldün. Hop. 2 hop. 3 hop. Oğlum ne kadar canı var bunun da? 500 canı kalmış. Aa, keşke direkt atsaydım, canına bakmadım. Oğlum vallahi canına baktım diye alamadık la. Kral benim hatam. Sorry. Sorry my friend. Vallahi benim hatam. Ne alacağız şimdi? Kutsal kristal çekelim. Bir de kış tacı veya adalet çekmemiz lazım. Tige de yakalanmamamız lazım. Midi itmeyelim, farm gelsin. Daha fazla cıvıdık. Farkındayım. Birazcık ciddiye bağlayalım da kazanalım şu maçı artık, değil mi? Elbette ki beyefendi. Şöyle zınk 1, zınk 2, zınk 3 felaket hasarım var şu an. Felaket. Öyle böyle değil. Tutayım seni be. Bir zınk. 2. Aç, aç ultiyi de boşa gitmesin. Adamlar ölsün, garanti olsun. Şöyle tuttuk mu burayı? Ananı satayım, öleceğim lan. Yapmayın. Vallahi orada Tig'in ölmesi lazımdı. Lord gelene kadar midden bir tur daha farm gelecek. Bu ne la, birisi görünmez olmuş burada. Link tepelerde dolaşıyor, fark ettiniz mi? Şöyle farmı da tutalım. Farmingo. Güzel öldü o. Helal bizde Moskova varmış. Yemin billah yeni fark ettim bak. Vallahi billahi bizdeki Moskova'yı yeni fark ettim ben. Ben tek başıma oynuyorum sanıyordum. Takımı nasıl ezikledik la. Nasıl egoist bir insan la. Kim izliyor la bunu?
100-200 izleniyor diye adam sanıyor kendini. Kim la bu Leok'un? Gel. Arkadaşlar ben troll yapıyorum farkındaysanız, bilmiyorum fark ediyor musunuz? Şu an yaptığım konuşma tamamen makara yani goy goy yapıyorum. Kendi çapımda, yoksa bir samimiyet oluşturuyorum. Değerli kıymetli Onsra Shop'tan alışveriş yapan, Onsra Shop'tan kayıt olan değerli kıymetli izleyicilerimle aramda bir samimiyet varmışçasına konuşuyorum yani, değil mi? Yani kayıt olduğunuzu düşünerekten böyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar elbette ki. Şu reklam için kaç para aldın diye soruyorsunuz mu? Nasıl övüyor, nasıl övüyor? Dayı güzel oynuyoruz. La bitirek la maçı. Hoca şurada Tigreal var mı? Bir tık geride beklemem gerekiyor Tigreal'e karşı. Tuttun mu kral? Hop yapıştın ikisine. Şade bitir. Bizi bitirdin Şade ya. Bizi bitirdin Şade, bitirdin. Çürüttün bizi. Argus Margus bir şeyler çıkacak. Çimene de giremiyorum ki. Ölsem oyun bitecek. Çok sıkıntılı bir durum. Zınk 1. Zınk 2. 300 stack'e doğru gidiyoruz. 10 dakikada 12 dakikada 265 stack güzel. Fakat daha iyisi tabii ki olabilirdi. Daha iyisini yapmışlığım da var. Ya burada kill aldık fakat farm olarak da bir şeyler yapabilirdik yani. Hani farm'a dayalı gitseydik stack'imiz daha çok olurdu ama şu an Gökkıran stack'imiz maksimum. Bir vurdum, çektim, iki vurdum, yatmadı aşağı. Harita vurayım. Kanka ultin mi varmış senin be? Ama Zask'ın dışında mı kaldık? Şunu bir indireyim aşağı kral. Durdurulamıyor. Onu da sen kestin. Bravo. Bravo, çok iyi. Şöyle bir vurdum. La git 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 git. Ha, hız kazanıyor. Vallahi hız kazanıyor. Kestik onu. Şunu atsam ölür. Yok, Kranstein'e yattı. Gel. Gel gel gel. La oğlum gel, ölürüm la, gel la gel. Gel vallahi gel. Kanka minyonu toplar o adam. Ultisi multisi bir şeyleri var, o maç bitmez. La niye vurmuyorsunuz şuna la? La ben öleceğim ya. Aa, anam çıldıracağım ama indirdim aşağı bak. Haydi haydi haydi. Oğlum her şeyi ben yapamam. Bak her şeyi benden beklemeyin. Yarın bir gün takımınızda ben olmam. Yani sizin taşımanız gerekecek bazı maçları. Bak mesela şu an bunu takılıyorum. Trollüyorum yani. Böyle hani dalga dümen yapıyorum. Egoist bir insan değilim. Sohbet muhabbet yapıyorum. Goy goy yapıyorum yani. İlk defa izleyen varsa beni başkalarıyla karıştırmasın elbette ki. Değil mi kardeşim? Bir de abone olun ya. 5K alacağız.
Discord'da rol alacaktık. İçerik üreticisi YouTube diye 5K olunca. Discord kapandı <laughs> anasını satayım. Hala 5K olacağız. T o zamandan beri.
大事なものが
Kral öldün mü Vivi? Ah be Vivi. Çürüyorsun Vivi. Gözlerimin önünde çürüdün Vivi. Tigreal'in gerisinde beklemek zorundayım. Flash atacağım mesafenin de uzağında beklemek zorundayım. Tigreal'in ulti Nanaiko. Tigreal ölü. Sen yaşayan bir ölüsün Tigreal. Şöyle bir çıkacak derken yavaş kaldık biraz. Biraz tahmin usulü gelişiyor Zask ultisinden çıkarken atmak da. Ne bileyim ya, güzel maç hadi, temiz. Ez, çerez, mayonez, fotosentez. <clears throat> Ama hakikaten basit maçtı. Yani bu kadar kill aldığımız bir maçın zor geçme ihtimali mümkün mü? 19'a 1 <laughs> oynadık. Daha ne yapalım yani? Hasarın kaçı bizde? %38'i bizde. 81 fight'a katılım. Alınan hasar bile neredeyse yok lan, o kadar da değil, adam 38 tanklamış. Güzel bir maçtı arkadaşlar. Umarım beni, anlatışımı, oynayış şeklimi, tarzımı, sohbetimi, muhabbetimi ve oyunumu beğenmişsinizdir diyelim ve videoyu beğenmişsinizdir diyelim. Buraya kadar izleyen varsa adamdır, kraldır. Allah'a emanet olun. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.